Ermeni uşağıdır. Nedir o adı? Eş başkanın adı nedir?
Selahattin Demirtaş.
Selahattin Demirtaş Ermeni uşağıdır. Dış devletin uşağıdırlar. Şerefsizdirler, namussuzdirlar. Onlardan aşağı adam yoktur. Utanıyorum ki ben Diyarbakırlıyım demeye. Ben Diyarbakırlıyım ama utanıyorum. Rezil, aptal da onlar gibi olmaz. Aptaldan daha bozukturlar. İnsan evladı değiller. Askerimize, polisimize, toprağımıza, devletimize onlar kurban olsun. Hükümet bir dakika durmasın. İstediği kimi vuracak, bir tane bir yerde koyana kadar vuracak. Hiçbir tane bir yerde kalmayacak. Türkiye'nin ekmesini yemeyecekler. Babalarımız, dedelerimiz hep gitti Çanakkale'de şehit oldu, Yemen'de şehit oldu. Benim dedem Yemen'de şehit olmuş. Altı kızla annem kaldı meydanda. Biz şehit çocuğu yok. Eş başkanım. Gitmişiz dağdan inmişiz. Kardeşin dağdadır senin. Terörist. Kurban niye olmuyorsun sen şeye? Meclise kurban olasın sen. Meclise bin sefer kurban olasın. Sende şeref, namus olsa sen bırakırsın. Ol git nereye gidersen git lan. Al o PKK dostların da nereye git. Buralarda durma. Ermeni uşağı. Şerefsiz, kurban niye olmuyorsun Elazığ'a? Elazığ'ın uşağı olamazsın sen lan. Elazığ'ın o tepede 1000 tane şehit yatıyor. Kurban olasın o şeyhlere. Şerefsiz seni PKK. Kandan besleniyorsun. Kaçakçılık yapıyorsun. Hırkız. Hırsızlık yapıyorsun, besleniyorsun. Meclise sokmuşuz bakanlardır. Nedir o adları? Milletvekilleri. Silah yakalandı. Arabayı durdurttular, silah yakaladılar. Sıkın elini çatına ulan polisler, durmayın, vurun vurun. Size bir tane çekti mi silahı alnın çatından vurun. Eş başkanı da vurun. Size diyorum, polislere diyorum, eş başkanını da vurun. Nerede bir PKK'lı var hepsinin gözüne sıkın. Hiç dinlemeyin lan. Türkiye sizin arkanızdadır. Ben de Diyarbakırlıyım ama ben şerefsizlere utanıyorum ki diyeyim ben Diyarbakırlıyım. Çapulcular.